Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ceekvr Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. CEEK'te güncel fiyatımız 0.09818 seviyesinde, 10.598 altında kapanışlarımız devam ediyor. Hatta dün içinde aşağı yönlü iğneli bir hareket geldi. Alt Bollinger bandına kadar, alt Bollinger bandından aldığımız tepkiyle de tekrardan yatay süreç içerisine girdik. Bugün için ise yönümüz aşağıya arkadaşlar. Hareketler dar. Bu hareketlerin darlığına dayalı işte ekstrem bir düşüş olursa 8885'i hedefleyeceğiz. Burası geçtiğimiz dönemde, günlerde daha doğrusu ceekvr'da sert iğne atılan bölge. Bu seviye aşağı yönlü kırılmadığı takdirde herhangi bir problem yok. Ancak kırılım gerçekleşirse de %15'lik %20'lik bir düşüş bizleri bekler. Toparlanma hızlı bir şekilde olur. Tekrardan 8885 üzerine atar arkadaşlar. Ama orta uzun vade düşündüğümüz zaman ise çok dip ve çok ucuz bir seviyede olduğunu tekrar tekrar belirtmek istiyorum ceekvr'ın. Buradan maliyetlenen bir yatırımcı kısa vadede 6-7x yakalar. Orta uzun vadede de minimum 40x beklentim var benim ceekvr Coin'de. Yani şu seviyelerin gerçekten bedava olduğunu söyleyebilirim sizlere. Onun dışında ceekcoin için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Kısa vadede 15.245'i takip edeceğiz yükselişte. Düşüşte de arkadaşlar 8885 desteği takipte kalınacak. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim dostlarım. Hepinize bol kazançlar dilerim.